Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Hadi gelin bu akşam kalbinizdeki kişi açılımı yapalım. Ee, size ne söylemek istiyor, size dair duygularını ne? Bugün aklına geldiyseniz sizinle ilgili ne düşünmüş? Hadi bakalım bugün aklına geldiniz diyelim. Ne düşünüyormuş? Ya fotoğrafınızı falan mı gör? Aa evet. Evet evet fotoğrafınızı falan görmüş. Muhtemelen çünkü ee, sonrasında duygular inanılmaz taşmış arkadaşlar. Ve ne söylemek istiyormuş size? Hmm. Evet arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ruhun zaman kartıyla ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı varmış arkadaşlar bu kişinin. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Bir şeylerin iyileşmesi için, kendisini bulması için ve size söylüyor bunu. Biraz bana zaman ver diyor olabilir. Keşif kartıyla gerçeklik algısını alt üst eden, kendisini güçsüz ve kapana kısılmış hissetmesine neden olan bir şey gördü veya duydu. Sizinle ilgili bir şey görmüş, duymuş, çok şaşırmış olabilir. Ve taşma kartıyla kalbi o kadar sevgiyle dolup taşıyor ki bu onu korkutuyor çünkü size olan sevgisinin sonu yok. Maşallah, subhanallah, Allah kabul ettik. Diyor ki sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz, aramızda engeller var. En doğrusu senden uzak durmak, belki de hem sizi üzmemek hem de kendisi üzülmemek için bu cümleyi kuruyor olabilir arkadaşlar. Yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Ee, biraz gurur kırıcı, onur kırıcı cümleler mi oldu aranızda? Çünkü şu an kendisi bunu yapamayacağını söylüyor. Çünkü muhtemelen egosunu incittiniz diyelim. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu diyor. Muhtemelen önce siz ona yaşattınız ya da o size yaşattı. Sonrasında böyle bir şey oldu. Alma verme dengesi için kapıştık diyorsunuz. Ben arkadaşlar çok sağlam mesela benim kendi özel hayatımda. <laughs> Yeter ki bir şeyi yanlış anlayayım yani. Ay Allah'ım affetsin, Allah affetsin. İnşallah üzdüğüm insanlar da affetsin. <laughs> Ne yapayım yani. Özür dilerim herkesten, kendimden, onlardan, Allah'tan, herkesten özür dilerim. Neyse. Ve size tavsiye neymiş? Başkalarının fikirlerini yok sayın. Bir başkası ne yaparsa yapsın, ne hissederse hissetsin, ne düşünürse düşünsün ya da söylesin kişisel almayın. Başkalarının fikirlerini kendi inanç sistemlerine temelleridir. Dolayısıyla sizin hakkınızda düşündükleri şey aslında sizin hakkınızda değil, kendi haklarındadır.